Ben seni man yapayım ben. Sen beni man yaparsın, sen beni man yaparsın. Ben seni severim, sen beni seversin. Ben gittim de evime, şimdi oynayayım, siyama yapayım.
Niye? Bunları niye yapacaksın?
Çünkü sen ben sevmesen hiç siyama yapmam hiç. Oyunda evime götürmem seni.
Beni eve götürmeyecek misin? Neden?
Öyle yaparsan, çizersen ben seni eve götürmem.
Peki ben seni ne yapacağım? Sen yemek yemezsen ben seni ne yapacağım?
Sen beni bir şey yapmayacaksın. Ben seni bir şey yapacağım.
Anne, eğer sen babanla beraber gidersen ben de anneme gideceğim. Annemgilin evine gideceğim. Teyzenlerine kalacağım. Hiç eve gelmeyeceğim. Sen de annesiz kalırsın.
Yanlış istersem yanlış isterim ailem evimde.
Ne olacak?
Yanlış istersem evimde ağlarım.
Ağlarsın. E o zaman sen demedin mi ben kendime yeni bir anne alacağım?
Mesela orada olsa benimle tutmasa beni ağlamak isterim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne yaparsın?
Seninle oyunlar oynayayım.
Başka?
Seninle yemek yapayım.
Başka?
Seninle yemek yiyeyim.
Gerçekten mi?
Evet. Yumurta yemeği yiyeyim evimde.
Aa. Başka hangi yemekler?
Çorba yemeği yok ama.
Neden? Ama sen çorba çok severdin.
Severdim ama yumurta, başka yemek yok. Oyun oynayayım ve.
Ama sen eskiden diyordun ki anne ben yumurtayı çok seviyorum. Öyle diyordun.
Seviyorum ama yumurtayı.
E
Ama diğer yemek değilse yumurtayı seviyorum, çorbayı sevmiyorum.
Çorba çok üzülmeyecek mi sen onu sevmiyorsun diye?
Üzülsün, ağlasın, püfle olsun.
Yazık değil mi çorbaya? Ama çok
Yazık olsun, yazık yazık yemeyelim. Onun tipi atalım.
Bu çorbaya. Önündeki çorbayı yemediğin için çöpe mi atacağız onu? E ne yiyeceksin sen şu an? Ben anlamıyorum.
Ben yumurta yiyeceğim.
Evde yumurta yok.
Var.
Yok, bitmiş.
Sen şimdi bensiz mi babanla beraber gideceksin? Beni almadan mı gideceksin? Sen dedin öyle.
Almayıp gideceğim ama evinde şeyi ayrıydı.
Ağlayacak mısın bensiz? E ama sen şu an ağlıyorsun. Gitmeden önce ağladın.
Dediler beni öldürdü.
Ay ben seni özlediğim için mi? Peki bana döner misin? Ama ben seni hiç özlemedim.
Dedi öldü beni.
Ama ben seni çok seviyorum.
Baba beni öldürdü o yüzden.
Peki gel sarılalım barışalım hadi. Hadi gel sarılıp barışalım. Gel. Gel. Gel.